Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, kısıtlamaların yeniden gelmesiyle beraber esnafın yine darbe yediğini, destek olunması gerektiğini ve aşı alınacak para yoksa vatandaşın serbest bırakılıp kendi aşısını kendi parasıyla almasının sağlanmasını istedi.
Yine yasaklar, yine esnafımız kan ağlayacak. on üç aydır kapalı olan kahveler yine kapalı olmaya devam edecek. Restoranlar, lokantalar, servis esnafı, kamyoncular, taksiciler, dolmuşçular, spor salonları sahipleri, her yer yeniden kapandı, yeniden esnaf kan ağlamaya başlayacak. Pandemi yükseldiyse, pandemi arttıysa suçlu esnaf mı? Lebalep kongreler yaptınız, milleti koronayla tanıştırdınız, döndünüz esnafı suçlu çıkarttınız. Madem kapattınız, öyleyse destek nerede? Kira destekleri, vergi S G K borçlarının ertelenmesi, kredilerin ertelenmesi gerekmez mi? Esnaf perişan. Yaptıklarınızın hesabını sandıkta bu esnaf size soracak. Millet perişan. Gencecik çocuklar perişan okullarda. Hiç olmazsa şu aşılamayı doğru düzgün yapınız. Aşı alacak paranız yoksa yeniden millete çağrı yapalım. Millet kendi aşısını kendi parasıyla alsın. Hiç olmazsa kendi aşısını yaparak kendini kurtarsın bu millet.